Bir yöneticinin Allah'ın indirdikleriyle hükmedebilmesi için insanlardan değil Allah'tan korkması lazım. Öyledir. Mesela bugün siz gidin, bilmem kaç tane İslam ülkesi var. Gidin bu ülkeleri yöneten adamlara sorun. Kur'an-ı Kerim'de bu kadar açık hükümler var. Mesela size şöyle diyecek bir adam sizce var mıdır İslam ülkelerini yönetenler arasında? Ya efendim ne şeriatı, ne Allah'ın hükümleri. Bu çağda Allah'ın şeriatı mı kalmış, Allah'ın hükümleri mi kalmış? Hiç kimse size bunu söylemez. Ne diyeceklerdir size? Kardeşim sen hangi yüzyılda yaşıyorsun? Amerika öyle bıraktırır mı sana? Sen şeriatla hükmedeceksin, İslam ilan edeceksin. İngiltere müsaade eder mi? İsrail müsaade eder mi? Bütün dünya birleşir, bütün dünya bizim tepemize çöker. Yine bizim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemize müsaade etmezler. Size bunu diyecekler. Yani size diyecekler ki ben insanlardan korkuyorum, ben Allah'tan korkmuyorum. Ben ülkelerden korkuyorum, ben Allah'tan korkmuyorum. Benim haşyetim, kalbimdeki tazimim da var olan uluslararası güçlere yöneliktir. Benim Allah beni yakalar, Allah bana azap eder, ebedi olarak beni cehennemine atar. Benim böyle bir korkum, böyle bir endişem yok. Ama bu saydıklarımdan benim bir korkum var.